Haber Ankara ile karşınızdayız. Önemli bir konu var. Tabii hem iki dillilik konuşuluyor mecliste. Onun dışında yine Cizre il olacak bugün. Sıcak bir gündem ama gerçekten rutinin dışına çıkarsak önemli bir gelişme var. on iki Eylül'de çok önemli bir gündem maddesini geride bıraktık. Referandum yapıldı. Ülkenin hayrına çok önemli gelişmeler olacak. Bundan sonra bizler de takip edeceğiz. İşte o referandumla ilgili evet ve hayır oylarının analizi yapıldı. AK Parti e, pek çok ili kapsayan, pek çok vatandaşla birebir konuşmalarla yapılan bir analiz yapıldı. Dilerseniz bunu ayrıntılarını konuşalım. Çok değerli bir konumuz var. Sayın Fatma Şahin bugün bizlerle, AK Parti Kadın Kolları Başkanımız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim hemen konumuza girelim. Kaç ili kapsıyor, kaç kişiyle görüşüldü ve evet ve hayır oylarının analizlerini alabilir miyiz sizden?
Şimdi e, Kızılcahamam'da bize sunumu yapılan yetmiş bin denek üzerinde şu ana kadar herhalde Türkiye'de yapılmış en büyük araştırmadır. E, neden evet, neden hayırın e, analizi yapılmıştı. Biz o analizin cinsiyet göstergesi üzerinde, kadın ve erkekler üzerindeki ayrımını yeniden analiz ettirdik ve oradan karşımıza e, enteresan sonuçlar çıktı. Geçen hafta e, bu sonuçlar e, elimize ulaştı ve onu şu anda e, Merkez Yürütme Kurulumuzda da paylaştık. <coughs> Sizler aracılığıyla halkımızla da paylaşıyoruz.
Özellikle gerçekten ben rapora baktım, sizin çalışmanızı ayrıntılı olarak inceledim. Kadınların e, erkeklere oranla daha fazla bu referandumda evet oyu kullandığını gördük özellikle.
Evet.
E, biraz ayrıntısını alabilir miyiz efendim?
Şimdi şöyle e, baktığınız zaman yüzde elli nokta üç e, kadın seçmen AK Parti'ye oy veriyor, erkeklerde de yüzde kırk üç nokta iki.
Hı hı. Evet.
Yüzde yedi gibi çok ciddi manada e, kadın seçmenin AK Parti'ye daha fazla oy verdiğini görüyoruz. Aslında bu yeni olan bir tespit değil. iki bin yedi seçimlerinin sonunda birçok analiz yapan, araştırma yapan kurumlar da bu tespiti yapmışlardı.
Hı hı.
Yüzde olarak da onlar beş civarında demişlerdi.
Hı hı.
Bugün bizim yaptığımız bu yetmiş bin kişi üzerindeki analizde de yüzde yedi gibi bir farkla kadınların daha fazla AK Parti'ye oy verdiğini tespit etmiş olduk. Bu tabii dönüp baktığımız zaman Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığı olarak kurumumuz adına, Türk kadınları adına büyük bir onur verici bir gelişme olarak görüyoruz.
Kesinlikle siyasete biraz daha e, katılma anlamında da kadınların rolü çok önemli. Oy kullanma açısından erkeklerden fazla olması gerçekten enteresan bir not.
Evet. Evet, evet. Şimdi tabii aslında bu yakalanan başarı herhangi bir başarı değil, tesadüf bir başarı da değil.
Hı hı.
Zaten hiç başarı da tesadüfü değil.
Evet.
Bizim AK Parti kuruluş felsefesinde baktığımız zaman Genel Başkanımız, Başbakanımızın bütün siyasi hayatı boyunca vermiş olduğu bir mücadele var. Kadının daha çok her alanda olduğu gibi siyasette de var olması, kadının karar alma mekanizmasında var olması. Bu manada kuruluş felsefesi kadın erkek beraber kurulmuştur ve önce insan denmiştir. Önce erkek denmemiştir. Önce insan. İnsan olarak da kadın erkek beraber Toplumun bütün kesimlerini kuşatacak politikalar üretilmiştir ve parti yönetiminde de, parti üst düzey yönetiminde de iki bin ikide kuruluşta da yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi temsili çok önemsenmiştir ve o günün şartlarında bu başarılmıştır.
Evet.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi kendini Atatürk'le var olduğunu, Cumhuriyet'le var olduğunu söyleyen parti bile mahkemelik oluyor kadın kotasında.
Evet. Evet.
Biz kotasız bu işi başaran örnek bir partiyiz.
Gerçekten çok ilginç. Bunu daha sonra konuşacaktım ama girdiğiniz iyi oldu.
Evet.
Nasıl değerlendirmek lazım? Yani kadınlar tekrar gündeme geldi ama kadın kotasına uyulmadığı gerekçesiyle gündeme geldi. Siz de çok önemli bir siyasetçisiniz.
Evet.
Nasıl değerlendirdiniz efendim?
Şimdi tabii biz aslında e, kotayla, üstten bastırmayla değil, siyaseten bizim yaptığımız şey kadın erkek beraber alanda var etme, ehliyetin ve liyakatına göre kadınları siyasette yetiştirme, erkekleri de zihinsel dönüşüm olarak bu işi kadınlar da yapmalı ve yapabilir, e, beraber ortamlar alıştırarak, oluşturarak e, yapacak bir siyasi ortamı çok daha doğru bulduk.
Evet.
E, Anadolu'nun bu şekilde bu değişimi ve dönüşüm başarması gerektiğini gördük.
Kesinlikle.
E, ve bunu e, belli bir şu kadar oranımız olmalıdır demememize rağmen birçok ana kademede şu anda birçok ilde Doğu ve Güneydoğu'daki e, aklınıza gelebilecek e, en zor illerde bile bu oranı yakaladık biz. Bir taraftan kadın kollarımızı kendi içinde bir milyon dört yüz bin üyesi olan e, bir yapıya kavuşturduk.
Evet.
Bir taraftan e, kadın erkek beraber e, ana kademesiyle, kadın kollarıyla güçlü bir aileye, güçlü bir takım çalışmasına dönüştürdük. Bu zaten kendiliğinden olan bir süreç ve tabandan tavana değişim olduğu zaman, tabanda bu irade olduğu zaman, tavanda da Sayın Genel Başkan'ın, Başbakan'ın, genel merkezin duruşu olduğu zaman bu parti içi demokrasi çalışıyor ve alttan üste geçişler bizde çok kolay oluyor.
Evet.
Baktığınız zaman da zaten hem kadın oranında hem yaş ortalaması gençlerin e, karar alma mekanizmasına taşınmasında diğer partilere göre çok daha kolay yer buluyor bizde.
Evet. Milletvekili sayısı hem oransal hem de sayı bakımından yine AK Parti en fazla kadınlara yer veren, gençlere yer, yer veren parti.
Ama biz bunu da yeterli bulmuyoruz.
Evet.
Şimdi bakın biz yine ilk iki bin iki seçimlerinde ben Gaziantep'in bölgedeki ilk ve kadın milletvekiliydim. Ondan sonra on üç milletvekiliyle biz ilk kadın milletvekiliyle partinin kuruluşunda parlamentoda temsil edildik.
Evet.
iki bin yedide otuz milletvekiliyle bunu iki katından daha fazlaya çıkardık.
Evet.
Şimdi Allah'ın izniyle iki bin on bir seçimlerindeki Haziran seçimlerinde biz bunu yeniden iki katına çıkarmayı hedefliyoruz.
Çok güzel bir gelişme. Efendim, e, dilerseniz yavaş yavaş hangi unsurlar etken oldu? Kadın ve erkek cinsiyet farklılığına baktığımızda bu referandum sonuçlarında dilerseniz onları sizden yavaş yavaş alalım.
Evet, şimdi tabii enteresan bir şey. Genelde kadının yeri evidir, kadının işi mutfaktır şeklinde bir algı vardı yıllardır, on yıllardır, belki yüz yıllardır.
Evet.
Ama kadın artık bugün siyasette E, kendiyle var olma, kendi e, duygusal zekasıyla, kendi bakış açısıyla, kendi şefkatiyle, merhametiyle, sabrıyla siyaseti zenginleştirme noktasında çok önemli bir deneyime sahip oldu.
Evet.
Ve bu deneyimi e, almış olduğu eğitimi ve tecrübeyi daha üst mekanizmalarda değerlendirmek istiyor. Ve baktığınız zaman toplum burada hazır mı dediğimiz zaman, eğer bu yetmiş bin kişi üzerinde yapılan analizde kadınlardaki evet oranındaki neden AK Parti'ye evet veriyorsun dediğinde dış politika birinci, çetelerle mücadele ikinci, ekonomik gelişme üçüncü, yaşam tarzı dördüncü sırada gözüküyorsa eğer, burada baktığınız zaman artık kadınların erkekler gibi en az erkekler kadar toplumdaki bütün değişimi, dönüşümü takip ettiğini, AK Parti'nin farkını, AK Parti'nin dış politikasıyla artık bölgesinde ve dünyada büyük bir güç, güç olmaya başladığını, bir marka olmaya başladığını ve gündem oluşturmaya başladığını görüyor ve bunu önemsediği için gidip referandumda evet oyu veriyor.
Evet. Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle efendim. Dış politika ile ilgili sözünüz gerçekten sanki ezber bozan bir anlayış.
Evet.
Genelde iç etmenler, ekonomideki gelişme, sağlıkta yaptığınız yatırımlar, eğitimdeki durumlar çok daha fazla bugüne kadar hep etkili olmuştu ama dış politika, Türkiye ben de varım artık diyor.
Evet. Evet.
Hatta Dışişleri Bakanı'nın son günlerde kullandığı yeni bir argüman var. Yeni Osmanlı tabirleri var ve gerçekten bölge coğrafyasında Türkiye çok saygı duyulan bir ülke.
Evet. Evet. Evet.
Kadınların da bunu dikkate alması çok ilginç gerçekten.
Yani sonuçta bu aslında kadınların geldiği noktayı gösteriyor.
Evet.
Kadınların siyasetin içinde var olduğunu, takip ettiğini ve e, erkeklerle hiçbir farkının olmadığını, tam tersi eğer siyaset iletişimle yapılıyorsa, insanla yapılıyorsa bizim yaratılışımızda, genetiğimizde iletişime çok daha açık, ikili ilişkilerde çok daha başarılı bir yapımız var.
Evet. Evet.
Eğer bu cam tavanlar kırılabilir, alanda var olabilirse e, halkla olan e, ilişkisi, münasebeti, e, halkın sorunlarını e, parlamentoda temsili, sorunları e, ilgili bakanlıklarda takibi çok daha başarılı olabiliyor. Bu başarılı örnekler şu anda yaşanıyor ama sayının çoğalması, daha görünür olması gerekiyor.
Efendim erkeklerde de aynı sıralama geçerli mi evet oylarında?
Erkeklerle, evet, erkeklerle e, bizim aramızdaki e, farklardan bir tanesi yaşam tarzı ile ilgili e, iki birimlik bir fark var. Yaşam tarzı erkeklerle kadınlar arasında e, daha e, alt sırada gözüküyor. Enteresan bir şey.
Evet.
Hatırlarsanız referandumdan önce bazı medya grubu korku siyasetiyle, evet aslında mahalle baskısı kimin üzerinde, bunların çok daha açık bir şekilde konuşulması lazım.
Kesinlikle mahalle baskısını ben hatırlıyorum mesela. Evet.
Ama o günün şartlarını hatırlarsak, çünkü unutuyoruz, işte bir korku siyasetiyle insanların yaşam tarzına müdahale var.
Evet.
Kadınlar en azından bundan erkeklerden daha çok rahatsız oluyor. Kadınların özel yaşamına müdahale edilecek.
Evet.
Kendi hayatıyla ilgili e, müdahalelerden kadınlar rahatsız oluyor ve korkuyor. Bu yüzden AK Parti istemiyor şeklinde bir dezenformasyon, bir korku siyaseti vardı ve o sanki birinci sıradaymış gibi gözüküyordu.
Evet.
Hayırlardaki kadınlara bakıyorsunuz. Orada da hayırı E, yine dış politikadan dolayı veriyor. Eksen kaymasını e, orada işte diyor ki e, Avrupa'ya değil de e, Doğu'ya kayıyor.
Anladım.
Halbuki eksen Türkiye oluyor.
Evet.
Kayma falan yok.
Çok ilginç analizler.
Türkiye kendi yerini buluyor. Bu iyi anlatıldığı zaman onlar da kabul ediyor ama o dezenformasyon, o algı bir şekilde o hale getirtiliyor.
Evet.
E kadınlar